Arkadaşlar merhabalar. altıncı sınıf Hukuk ve Adalet dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Örnek bir yazılı hazırlık videosu hazırladık. Ee, yazılımız yirmi test sorusundan oluşuyor. Bu yirmi test sorusunu birlikte çözeceğiz ve yazılı hazırlığımızı tamamlamış olacağız. Küçük bir hatırlatma daha. Videonun açıklama kısmına altıncı sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılınıza hazırlanabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Evet, yukarıda verilen açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir diyor. O zaman önce bir parçamızı okumamız lazım. İyi ve kötü yargılarıyla insan davranışlarının değerlendirilmesinde ve koyduğu kurallarla bu davranışların belirlenmesinde etkilidir. Örneğin, yaşlı insanlara yardım etmek toplum tarafından olumlu bir davranış olarak nitelendirilir. Bu kurala uygun davranışlar iyi, uygun olmayan davranışlar kötü diye nitelendirilir. Kötü davranan kişiler toplum tarafından ayıplanabilir. Bu hangisiyle ilgilidir diyor. E, baktığınızda hukuk kuralı, örf adet, din var ama daha çok neye uyuyor? Ahlak kuralıdır bu. Bu bir ahlak kuralıdır. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Esnerken ağzımızı elimizle kapatmak aşağıdaki toplumsal kuralların hangisiyle ilgilidir? Tabii ki görgü kuralı ile ilgilidir. Evet, yukarıdaki boşluğa gelebilecek en uygun ifade aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Kişinin suç işlediği mahkeme kararı ile tespit edilinceye kadar kişi suçsuz sayılır. Bu duruma biz ne diyoruz? Masum sayılma hakkı ya da masumiyet karinesi diyebiliriz. Cevabımız Adana'dır. Aşağıdakilerden hangisi bir hukuki yaptırım değildir? Tazminat, ceza ve icra hukuki yaptırım, yaptırımdır. Tabii ki şiddet hukuki bir yaptırım değildir. Yukar, yukarıdaki ifadenin doğru olabilmesi için boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Adaletin gerçekleşmesi için bütün sorumluluklarını yerine getiren ve kendi koyduğu kurallara kendisi de bağlı olan devlete biz hukuk devleti diyoruz. Evet, yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demişiz. Toplumsal yaşamı düzenleyen ve devletin yaptırım gücünü belirleyen kurallar bütünü ise ne ile adlandırılır? Hukuk kavramı olarak adlandırılmaktadır. Yuk Ah, kaydırdık. Hemen toparlayalım.
Yukarıdaki ifade nasıl tamamlanmalıdır demişiz. Hukuk devletinde bir suç işlendiğinde ya da herhangi bir hukuk kuralı ihlal edildiğinde bu durumun yaptırımının ne olacağı kurallara bağlanmıştır. Hukuk devletinde keyfilik yoktur. Kurallar vardır. Herkes bu kurallara uymakla yükümlüdür. Biz bu duruma ne diyoruz? Hukukun üstünlüğü diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Aşağıdakilerden hangisi hukuki bir sorun değildir? Şimdi bisiklet kullanırken dikkatsizlikle başkasının arabasına zarar vermek. Şimdi dikkatsizlikle de olsa sonuçta bir başkasının malına zarar veriyorsunuz. Mala zarar verme var. Dolayısıyla bu hukuki bir sorundur. Cevabımız A değil. Devam ediyoruz. Bir kimsenin çok yakın bir arkadaşının doğum gününe gitmemesi. Tabii ki bu hukuki bir sorun değildir. Cevabımız Bursa. Ancak biz diğer şıklarımıza da bakalım. Bir öğrencinin okuldan öğretmeninden habersiz olarak ayrılması. Ee, şimdi baktığınızda e, bunun yasal olarak bir yaptırımı olmayabilir ama okul içerisindeki idareyle ilgili ne vardır? Ee, bir e, yanlış vardır. Dolayısıyla bunu da alıyoruz ve cevabımız Bursa oluyor. dokuza bakıyoruz. Bir şiirimiz var ve bu şiirde vurgulanmak istenen nedir diye soruyor. O zaman öncelikle şiirimizi okuyalım. Ekmek, su, aş bulmak gecikebilir. Temele taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Adalet gecikmez, tez verilmelidir. Ee, o zaman burada anlatılmak istenen, vurgulanmak istenen nedir? Adaletin önemidir. Geç gelen adalet, adalet değildir. Evet, ona bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. O zaman e, burada dört şıkkımız var. Üçü doğru, biri yanlış. Biz yanlış olanı arayacağız. Çocuklar arasında ırk, renk, cinsiyet ve dil ayrımı gözetilmez. Bu doğrudur. Çocukların yeterli beslenme, barınma, dinlenme, tıbbi sağlık bakım hakkı vardır. Evet, doğrudur. Çocukların sevgi, saygı, koruma ve anlayış görme hakkı vardır. Doğrudur. Her çocuğun yeteri kadar oyun oynama hakkı yoktur. Yanlıştır. Her çocuğun oynama hakkı vardır. Evet. Böyle yapalım. Hı. Devlet kurumları ve görevlileri tarafından oluşturulup uygulanan toplumsal kurallar aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki hukuk kuralıdır. Bizden yaşça büyük biri geldiğinde ayağa kalkmak aşağıdaki toplumsal kurallardan hangisi ile ilgilidir? Görgü kuralı ile ilgilidir. Cevabımız Ceyhan olacak.
Evet, burada uzun bir parçamız var ve bize diyor ki bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Parça çok anlayarak önemli yerlerinde altını çizerek okuyalım şimdi. Adalet kavramını farklı şekilde tanımlamak mümkündür. Farklı şekillerde tanımlamak. Tamam. İlki insanda soyut olarak var olan adalet duygusudur. Örneğin küçük bir çocuğun yaşça kendisinden büyük bir çocuk tarafından itilip kakılması diğer insanları rahatsız eder. Aynı şekilde bir spor karşılaşmasında hakemin yaptığı açık bir hata izleyenlerin tepkisini çekebilir. Her iki durum adalet duygusuyla açıklanabilir. Bu anlamdaki adalet kişiden kişiye değişebilir. Bir kimsenin adil bulduğu bir kararı bir başka kimse aynı ölçüde adil olarak değerlendirmeyebilir. Bunun sebebi bu anlamdaki adaletin belli bir kurala ya da önceden belirlenmiş esaslara dayanmaması, sadece duygusal olarak ortaya çıkmasıdır. Tamam, hangisine ulaşılamaz demişiz biz. Adalet kavramı farklı şekilde tanımlanabilir. Hemen ilk e, zaten biz cümlemizde bunu söylemiştik. Adalet kavramı farklı şekilde tanımlamak mümkündür demiştik. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşabiliyoruz. Hakemin yaptığı hata tepki çekebilir dedi. Evet, gördüğünüz gibi burada buna da değiş, değinmiştik değil mi? Hakemin yaptığı hata açık bir hata izleyenlerin tepkisini çekebilir dedi. Buna da ulaşabiliyoruz. Bir kişinin adil bulduğunu başkası bulmayabilir. Evet, bakın bu cümlede aynen var. Bir karar bir başka kimse aynı ölçüde adil olarak değerlendirmeyebilir demişti parçamız. Dolayısıyla buna da ulaşabiliyoruz. D şıkkında demiş ki adalet duygusu her insanda aynıdır. Hayır. Parçanın bütününde adalet duygusunun, bu duygusal adalet duygusunun kişiden kişiye göre değişebileceğini, birine adil gelenin başka bir kimseye adil gelmeyeceğini ya da daha az adil gelebileceğini vurgulamıştık. Dolayısıyla D şıkkımız yanlıştır. Yani ulaşamadığımız bir öncüldür. on dörde bakıyorum. Yukarıda verilen anayasa maddesi hangi hakla ilgilidir? Bakalım. Madde kırk iki. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin denetim ve gözetimi altında yapılır. E, neye vurguluyoruz burada? Tabii ki eğitim hakkını vurguluyoruz. E, anayasamızın kırk ikinci maddesi eğitim hakkıyla ilgiliymiş. Evet. Aşağıdakilerden hangisi anayasalarımızdan birisi değildir demişiz. Bakıyoruz bin dokuz yüz yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasalarımız var ama otuz bir yok. Cevabımız Bursa'dır. Ülkemizde kanunları yapan, değiştiren ve kaldıran kurum aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kanunları yapan yasama yetkisi kimdeydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Cevabımız Bursa'dır. Aşağıdaki konulardan hangisi anayasada yer almaz? Devletin temel kurumları, kişi hak ve ödevleri, temel hak ve özgürlükler anayasada yer alır. Trafik kuralları anayasada yer almaz.
on sekiz. Parçada boş bırakılan yere ne yazılmalıdır? Şimdi boşluğu bize başta vermiş, sonra muhtemelen bunun bize tanımını yapıyor. Yani bir kavram e, ve bunun tanımına bakacağız. Nokta nokta demişiz. Kişilerin devletle veya toplumla olan ilişkilerini düzenleyen, kurallardan doğan vatandaşların devlete karşı sahip oldukları haklardır. Bakın bu çok önemli bir cümle. Vatandaşların devlete karşı sahip oldukları haklardır. Örneğin yerleşme ve seyahat etme ile eğitim ve öğrenim hakları, zorla çalıştırma yasağı, haberleşme hürriyeti, hak arama hürriyeti, ailenin korunması, sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması gibi temel hak ve hürriyetler buna örnektir. Burada biz neyi açıkladık aslında? Ee, vatandaşlık haklarını. Zaten altında çizmiştim ya ve üstüne basarak söylemiştim. Vatandaşların devlete karşı sahip oldukları haklardır demiştik. İşte bunlar vatandaşlık haklarıdır. Şikayetle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz. Bireylerin hak ihlali durumunda haklarının korunması için yaptıkları başvuru yolu olarak nitelendirilebilir. Evet, şikayet tam olarak bu şekilde nitelendirilir. Cumhuriyet Savcısı suçluyu yargılayıp ceza verir, yanlış bir öncüldür. E, Cumhuriyet Savcısı yalnızca soruşturma başlatabilir. E, ancak yargılayıp ceza vermek e, bizim mahkemelerimizin görevidir. E, savcı yalnızca iddianame düzenler. Evet, şikayetin olabilmesi için mutlaka bir suç durumunun var olması gerekir. Evet, doğrudur. Suç işlendiğinde bireyler polis, jandarma ya da Cumhuriyet Savcısına başvuruda bulunurlar. Evet, bu da doğru bir öncüldür. Cevabımız Bursa oldu. Yukarıda verilen açıklama hangisiyle ilgilidir demişiz. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Örneğin bir kimse rızası olmaksızın ameliyata alınamaz. Şimdi bunlar hangisiyle ilgilidir demişiz. Tabii ki kişi dokunulmazlığı ile ilgilidir. Cevabımız Ceyhan oldu. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.